Büyük şirketlerin yaklaşık yüzde yetmişi işe alımlarda yapay zeka araçlarını kullanıyorlar. Bu ne demek? Bu şu demek. Bizim de yapay zeka araçlarından faydalanmamız gerekir. İş başvurusu yaparken, C V'mizi hazırlarken, portfolyomuzu oluştururken, mülakatlara hazırlanırken ya da teknik sorulara hazırlanırken yapay zekanın bize sunduğu nimetlerden faydalanmamız gerekiyor. Aslında şimdiye kadar biz yapay zekayı bizim mesleğimizi elimizden alan kötü bir adam olarak düşünmüştük. Hep karşımıza bu şekilde çıkmıştı. Fakat şimdi işe alım sürecinde yapay zeka araçlarını nasıl profesyonel olarak kullanabiliriz? Bu konularda ipucu vereceğim ve aynı zamanda da hangi yapay zeka araçlarını kullanabilirsiniz? Onları da sizlerle paylaşacağım. Öncelikle yapay zeka ile başvurumuzu yapmadan önce sistemi tanımamız lazım. Şirketler bu yapay zeka araçlarını nasıl kullanıyorlar? Şirketler, büyük şirketler özellikle de örneğin yüzlerce ya da binlerce başvuruyu normalde insan kaynaklarıyla tarıyorlardı ve büyük bir zaman kaybıydı aslında ve bunu kolaylaştırmak amacıyla da yapay zeka araçlarından faydalanıyorlar. Burada otomatik tarama sistemi devreye giriyor. Bu ne demek? Örneğin diyelim ki veri bilimi, veri analizi ile alakalı bir personel arıyorlar. Bu arama motorunda veri bilimi, veri analizi ile ilgili kelimeleri giriyorlar ve veri bilimi ile alakalı olmayan iş başvuruları ve özgeçmişler otomatik olarak elenmiş oluyor. Bunun dışında bir de doğal dil gelişimi var. Bu N L P dediğimiz, yani eğer veri bilimi yerine veri analizi yazılıyorsa, data yazılıyorsa ve başka kelimeler yazılıyorsa bu özgeçmişi de anlayabilmek için, algılayabilmek için yapay zekanın o anlamı çıkarmak amacıyla uyguladığı bir tarama sistemi. Sonrasında bu otomatik tarama sistemiyle gerekli olan taramalar yapıldıktan sonra ortaya çıkan veriler, ortaya çıkan sonuçlar otomatik olarak skorlanıyor. Diyelim ki yüz başvuru arasından on kişinin özgeçmişi bulundu. Daha sonrasında bu yapay zeka ve otomasyon sistemleri bu on kişi arasında iş ilanına en uygun kişileri yukarıdan başlayarak aşağıya doğru sıralamaya başlıyor. Tarama sistemi ne tür avantajlar sağlıyor şirkete? Öncelikle tabii ki finansal açıdan fayda sağlıyor, zamanlama açısından fayda sağlıyor. İnsan kaynaklarında çalışan personellerin başka alanlarda eforlarını ve zamanlarını harcamaları için büyük bir avantaj ve aynı şekilde doğru bir analiz yapma konusunda avantaj sağlayabilir. Çünkü aslında tarafsızlık konusunu da burada düşünebiliriz. Herhangi bir ülkede cinsiyet ayrımı, ırk ayrımı ve başka ayrımlar yapılmadan aslında yapay zeka ve otomatik tarama sistemiyle en iyi sonuçları vermeye çalışıyor. Çünkü insan faktöründe genelde bütün şartlar uysa da farkında olmadan bilinç altında tarafsız değerlendirme ile başka adaylar ön plana çıkarılabilir. Dolayısıyla bu konularda avantaj sağlıyor. Peki şirketler bu alanlarda hangi yapay zeka araçlarından faydalanıyorlar? Öncelikle LinkedIn'de bu yapay zeka aracı kullanılıyor. Bu yüzden sizlere diyebilirim ki kesinlikle LinkedIn sayfanızı çok profesyonel hazırlamaya çalışın, güncel tutmaya çalışın.
Ve ön plana çıkacak kelimeleri yazmaya çalışın. Özellikle de sertifikalarınız varsa sertifikalarınızı da ekleyin. Çünkü LinkedIn'de siz herhangi bir şirkete başvurmasanız da sizin profilinizi yapay zeka araçlarıyla tarayarak otomatik sistemle size ulaşma ihtimalleri var. Bu yüzden LinkedIn sayfanızı güncel tutmanızı öneriyorum. Onun dışında işverenlerin kullandığı yapay zeka araçlarından birisi örneğin Rezi. Linkini aşağıya bırakırım. Yine HireVue işverenlerin kullandığı yapay zeka araçlarından birisi. Büyük şirketlerin yapay zeka araçları nasıl kullandıklarını öğrendiğimize göre şimdi biz kendimiz yapay zeka araçlarını iş başvurusu sırasında nasıl kullanabiliriz? Buna geçelim. Birincisi yapay zeka araçlarıyla mülakatlar için hazırlanma süreci. Bazı yapay zeka araçları var ve bu yapay zeka araçlarıyla siz simultane edilerek gerçek bir mülakata girmiş gibi soru cevap şeklinde video kayıt yapıyorsunuz, online görüşme gibi. Ve bu video kayıt sırasında bu yapay zeka araçları sizin belirli hareketlerinizi kontrol ediyor. Sesinizi kontrol ediyor, vücut dilinizi kontrol ediyor, mikro ifadelerinizi kontrol ediyor. Yani bilinç dışında sizin farkında olmadan yaptığınız hareketleri, küçük hareketleri bu mimik ve jestlerle sizin projede ne kadar uygun olduğunuzu, herhangi bir strese karşı nasıl tepki verebileceğinizi ya da heyecan duyup duymayacağınızı analiz ediyor. Yine beden dili aynı şekilde özgüvenli olup olmadığınız, olumlu ifade kullanıp kullanmadığınız, özellikle de kullandığınız kelimelerle alakalı teknik konulara hakim olup olmadığınız konuda analiz yapıyor. Yani aslında bakarsanız video bir işverene olabildiğince o kişinin soft skill'leri hakkında bilgi veriyor. İş arayan kişi olarak bu yapay zeka araçlarını siz simultane olarak kullanabilirsiniz. E peki hangi yapay zeka araçları var? Ondan bahsedeyim. Birincisi yine HireVue'ye üye olabilirsiniz, kayıt olabilirsiniz. Sonrasında bir iş mülakatına başvuru yapar gibi burada yapay zeka araçlarının sizi yönlendirmesiyle belirli sorulara cevap verebilirsiniz ve çıkan sonuçla beraber kendinizi daha profesyonel şekilde mülakatlara hazırlayabilirsiniz. İki tane daha yapay zeka aracı vereceğim. Birincisi Spark Hire, diğeri de Modern Hire. Bu iki sitede de aynı şekilde simultane olarak deneme yapabilirsiniz ve sonucuna bakabilirsiniz. Bu yapay zeka araçlarının mülakat olarak deneme imkanınızın olması aslında ne avantaj veriyor size? Birincisi coğrafi sınırları artık ortadan kaldırıyor. Çünkü siz dünyanın neresinde olursanız olun, eğer bu yetenekleriniz yeterliyse ve diğer adaylardan daha önde olduklarını düşünürlerse dolayısıyla sizin işe alınmanız da kolay olacaktır. Bir diğeri de sizin sürekli başvuru yaparak şirketlerle ilgili, mülakatlarla ilgili deneyim kazanmak için uzun bir zaman harcamak yerine aslında bu simultane yapay zeka araçlarıyla çok hızlı şekilde mülakatlarda ne sorulur, mimiklerim nasıl olmalı, ses tonum nasıl olmalı, heyecanımı nasıl yenebilirim ya da teknik sorular neler, hangi teknik terimlere ve kavramlara hakim olmam gerekir? Bu bilgileri çok kısa zamanda hızlı şekilde elde edebilirsiniz, yakalayabilirsiniz.
İş başvuruları için kullanabileceğimiz başka bir yapay zeka aracından bahsedeceğim. Bu da oyunlaştırılmış değerlendirmeler. Aslında süreç oyunlaştırılarak nörobilim olarak ölçebilecekleri belirli yapay zeka araçları geliştirilmiş. Bu da problem çözme yeteneğimiz ya da bilişsel davranışlarımızı nasıl ölçebileceğimiz konusunda bize destek olan yapay zeka araçları. Mesela Pymetrics var. Burada amacı aslında belirli oyunlar geliştirerek bu oyunlarda adım adım bilişsel becerilerimizi, problem çözme yeteneğimizi, dikkat dağınıklığımızı ya da ne kadar dikkatimizi toparladığımız konusunda belirli oyunlar oynanıyor adım adım ve bu oyunların sonunda da bir puan veriliyor. İkincisi de senaryolar ve simülasyonlar var. Bir şirkette çalışıyormuş gibi gerçek manada belirli bir senaryonun içerisine sizi koyuyorlar oyunun içerisinde ve o proje ekibinin içerisinde nasıl çalıştınız, nasıl bir performans sergiliyorsunuz, ekip çalışmasıyla beraber insan ilişkileri açısından nasıl bir durumdasınız, nasıl bir iletişim kuruyorsunuz. Bütün bunları bir senaryo gibi sizinle bir oyun içerisinde oynuyor ve sonunda da sizin profilinizi değerlendiriyor. Oyunlaştırılarak yapılan yapay zeka araçlarında bir diğeri de zorluklarına göre değerlendiriyor. Yani oyunda gerçekten projenin içindeymiş gibi size basit görevler ve tanımlar vererek ne kadar sizin beceri sahibi olduğunuz, ne kadar yeteneğinizin olduğu ya da ne kadar deneyiminiz olduğu konusunda değerlendirme yaparak belirli bir sonuç elde ediyor. Aslında bu yapay zekanın avantajlarından birisi biraz daha eğlenceli olması. Yani oyun severler için bence çok güzel bir seçenek bu. Bir diğeri de tarafsız yapabiliyor, tam sonuç çıkarabiliyor ve diğer adaylara göre eğer siz gerçekten yetenekli olduğunuzu düşünüyorsanız ve adil davranmadığını düşünüyorsanız bu yapay zeka aracı bence sizin için gerçekten doğru bir karar olabilir. Bunu denemenizi öneriyorum. Peki hangi yapay zeka araçları var? Birincisi Pymetrics. Başka bir yapay zeka aracı ise Arctic Shores'u ya da Knack'ı deneyebilirsiniz. Yine burada belirteceğim. Aşağıda da linkini sizlerle paylaşırım. Peki nasıl bunları kullanabilirsiniz? Tabii öncelikle giriş yapmanız lazım, kayıt yapmanız lazım. Sonra bir oyun seçerek oyunun içerisine girip o oyunu oynadıktan sonra en sonunda da size değerlendirme yaparak gerekli analizleri çıkarıyor. Gelelim aslında en önemli konuya. Çünkü C V yazma konusunda belirli kararsızlıklar ve belirli farklılıklar yer almakta. Özellikle de bu aday takip sistemi A T S dediğimiz sistemden sonra daha profesyonel olarak bakmamız gerekir. Aday takip sisteminde başta da söylediğim gibi yazılım araçları, yapay zeka araçları, otomatik tarama sistemleri kullanıldığı için anahtar kelimeleri nasıl yerleştirebilirsiniz, nasıl daha görünür hale gelebilirsiniz? Bu konuda aslında yapay zeka araçları size çok destek olacaktır. Şu anda yapay zeka araçları C V'nizi nasıl optimize edebilirsiniz, nasıl yazabilirsiniz? Eğer bu konuda kararsızsanız, özellikle de şablon hazırlama konusunda, renk, yazı uyumu, dizayn ve gramer konusunda, noktalama konusunda korkularınız varsa gözümden bir şey kaçtı mı vesaire diye ve hangi yeteneklerinizi, hangi tecrübelerinizi nereye yazmanız gerektiği konusunda biraz emin değilseniz, yani yukarı mı yazacağım, aşağı mı yazacağım, hangi hobilerimi yazmam gerekiyor, detaylı bilgi vermem gerekiyor mu gibi düşüncelere kapılmadan aslında yapay zeka sizin için bunların hepsini optimize ediyor. C V'nizi profesyonel şekilde hazırlamak için size üç tane yapay zeka aracı veriyorum. Birincisi Resume Worded, ikincisi Zety, Üçüncüsü de JobScan. Bu araçlarda siz kelime kelime kendi bilgilerinizi sunuyorsunuz. Adınız, soyadınız, deneyiminiz, hangi yıllarda çalıştığınız, hangi programlama dillerini biliyorsunuz vesaire. Sonrasında da size en optimize edilmiş şekilde bu aday takip sisteminin en fazla aranan kelimelerini de bularak siz eğer iş ilanıyla beraber bu C V'nizi hazırlamak istiyorsanız verdiğiniz iş ilanıyla optimize ederek size en uygun, en profesyonel şekilde C V veriyor, özgeçmiş çıkartıyor. Burada avantajı aslında daha önceki C V nasıl hazırlanır diye bir video paylaşmıştım. Ona da bakabilirsiniz. Yazılım alanında çalışanların C V'si nasıl hazırlanır? Hangi bilgiler ilk başa tutturulmalı? Nasıl bir şablon hazırlanmalı? C V'nin özgeçmişinin dili ne olmalı? Profesyonel şekilde nasıl yazılır? Tek sayfa mı yazılır, iki sayfa mı yazılır, üç sayfa mı yazılır vesaire. İşte yapay zeka milyonlarca, trilyonlarca bilgi arasından en optimize edilmiş haliyle size en doğru C V'yi hazırlıyor. Bu sizin için gerçekten çok büyük bir avantaj olacaktır. Elbette ki ChatGPT'yi kullanabilirsiniz ya da diğer yapay zeka araçlarını kullanabilirsiniz. Ancak bu verdiğim yapay zeka araçları sadece A T S sistemiyle en fazla aranan kelimeleri de arayarak, senkronize ederek ve iş ilanlarını da göz önüne alarak size daha profesyonel bir sunum vermekte. Burada tabii ki yapmanız gereken şey kayıt olmanız, giriş yapmanız. Adım adım kendi bilgilerinizi yazdıktan sonra nihayetinde sonucunda size bir C V, bir özgeçmiş oluşturuyor. Hangi yapay zeka araçlarını kullanabilirsiniz? Bunlardan bahsettim. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Lütfen yapay zeka araçlarını sadece bir araç olarak kullanın. İnsan faktörü her zaman geçerli. Yapay zekanın size verdiği, size sunduğu sonuçlara her zaman güvenmeyin. Bunun içerisinde insan faktörü var, kültürel faktörler var. Sizin kariyer planınızla alakalı yapay zekanın bilmediği ama sizin bildiğiniz ince detaylar var. Dolayısıyla da yapay zeka araçlarını bir asistan olarak değerlendirin ve sizin yetişemediğiniz, size zaman kazandıran bir araç olarak düşünün. Yine de iş başvuruları sırasında şirketin kültürü, sizin kişisel özellikleriniz, becerileriniz, hedefleriniz vesaire insan etkileşimini de mutlaka göz önünde bulundurun. Sizin kullandığınız yapay zeka araçları var mı? Bize tavsiye edebileceğiniz yorumlarda da bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.